Sevgili arkadaşlar merhabalar. Turgay Hoca ben. Bu hafta dört K T Y T denememizin Türkçe soru çözümleriyle karşınızdayım yine. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? sekizinci soru bir ses olayı sorusu arkadaşlar. Burada ünlü daralması, baharı Kapadokya'da karşılamak için yola çıkıyorum. Sırlarını benimle paylaşacak mı ya da nasıl paylaşacak bilmiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bilmiyorum fiilindeki olumsuzluk ekinin görüldüğü gibi daraltılmış bir şekilde yazıldığını tespit edebiliriz arkadaşlar. Şöyle de diyebiliriz bu kural için. Olumsuzluk eki fiilleri olumsuz yapan ma m'nin ma m dışındaki bütün kullanımları daralmadır, unutmayın. Bunu bir köşeye yazın arkadaşlar. Yani fiilleri olumsuzluk olumsuz yapan ma m, mazmez olumsuzluk eki ma m dışındaki bütün kullanımlarında yor ekinden önce hep daraltılarak yazılır. Dolayısıyla burada bilmiyorum ifadesindeki m mi, ma m'nin m mi olmuş şeklidir. Yani daraltılmış şeklidir arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması burada devasa kayaların ardındaki derken art kelimesi ardı şeklinde ünlüyle başlayan bir ek aldığında T D'ye dönüşmüş, ünsüz yumuşaması da burada arkadaşlar. Ünlü düşmesi ise burada birleşik bir kelime nasıl kelimesinde bir ünlü düşmesi, biliyorsunuz nasıl ne asıldan geldiği için burada bir e düşmüş. Biz burada bir ünlü düşmesi, birleşme esnasında bir ünlü düşmesini görebiliriz. Ee, ünsüz benzeşmesi ise arkadaşlar çoktan hazırım, bakmaya çoktan hazırım derken çok kelimesi tek heceli bir kelime ve sert sessizde bitmiş. Ona gelen hal eki, den hal eki tan şeklinde sertleşmiş, yani benzeşmiş, sertleşme benzeşme olmuş. Ünsüz düşmesi arkadaşlar burada cevabımız. Soruda metinde ünsüz düşmesi örneğimiz yok. Evet, dokuzuncu soruya bakacak olursak sevgili arkadaşlar, dokuzuncu soruda da yazım yanlışı sorusu. Ege Üniversitesi'nin derken biliyorsunuz kurum kuruluşlara gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmadığı için burada herhangi bir problem yok. Yeşilova ve Yassıtepe höyükleri. Burada bir yapı, bir yeryüzü şekli veya e, bir anıt, işte bir kule, bir kale, bir saray, bir han, bir hamam gibi aslında bir yerleşim yeri adı olduğu için buradaki höyük ifadesi, höyüğün H'si büyük olacak. Cevabımız Bursa arkadaşlar. sekiz bin beş yüz yıl derken burada rakamlar sayıyla ve e, Normal kelime halinde yazılabilir. İzmirlilerin derken arkadaşlar burada İzmirli ifadesinde görüldüğü gibi yapım eki aldığı için bu özel isim L'yı yapım eki saydığımız için ona gelen, İzmir'e gelen yapım ekleri, özel isme gelen yapım eki ayrılmaz. Ondan sonra gelen çekim ekleri de ayrılmıyor arkadaşlar. Bu kural burada doğru bir şekilde uygulanmış. Tespit edildi derken tespit etmek yine yardımcı fiil oluşturulmuş bir birleşik fiildir. Tespit etmek, tespit edilmek herhangi bir ses olayı olmadığı için birinci kelimede ayrı yazılan bir kelimedir. Cevabımız Höyük'ün H'sinin büyük yazılması Bursa'dır. onuncu soruda numaralanmış cümlelerin zarf tümleçleriyle ilgili hangisi söylenemez? Şimdi birinci cümlenin zarf tümlecinde belirtisiz isim tamlaması vardır diyor. Biz hemen birinci cümlenin zarf tümlecini e, öge sıralamasında bir görelim. Osmanlı döneminde Ramazan sofralarının kendine özgü bir adabı vardı. Şimdi direkt öge sıralamasına beraber bir bakalım sevgili arkadaşlar. Vardı yüklem. Var olan ne? Ramazan sofralarının kendine özgü bir adabı. Yani şurası e, var olan şeyin Ramazan sofralarının kendine özgü bir adabı olduğundan bahsettiği için var olan şeyin ne olduğu sorusunun cevabı tamamı öznedir sevgili arkadaşlar. Peki Ramazan sofralarının kendine özgü bir adabı ne zaman vardı? Osmanlı döneminde. Osmanlı döneminde ifadesi ne zaman sorusunun cevabı olduğu için zarf tümlecidir. Ve bu zarf tümleci Osmanlı dönemi şeklinde ne yapılmış aslında? Bir isim tamlaması şeklinde oluşturulmuş. Osmanlı dönemi derken tamlanan yani ikinci isim iyelik ekini almış şurada. Tamlanan da herhangi bir ek yok. Birinci isimde herhangi bir ek yok. İkinci isimde iyelik eki dediğimiz tamlanan eki var. Belirtisiz isim tamlaması kullanılmış. A şıkkımız doğrudur. B'ye bakalım. İkinci cümlenin zarf tümlecinde edat vardır diyor. Hemen ikinci cümleyi bir ögelerine ayıralım birlikte. on üçüncü yüzyılda Tokat'ta yayılmaya başlayan Mevlevilik, şehirde Mevlevihane gibi kalıcı yapılar inşa edilecek kadar gelişiyor. Gelişiyor, yüklem. Gelişen şey nedir burada arkadaşlar? on üçüncü yüzyılda Tokat'ta yayılmaya başlayan Mevlevilik. Öyle değil mi? Yani şurası Mevleviliğe kadarki kısım öznedir. Nerede gelişiyor? Şehirde gelişiyor. Şurası yer tamlayıcısıdır. Peki Mevlevilik, şehirde gelişen bu Mevlevilik nasıl gelişiyor? Mevlevihane gibi kalıcı yapılar inşa edilecek kadar. Veya ne kadar gelişiyor? Mevlevihane gibi kalıcı yapılar inşa edilecek kadar. Ne kadar sorusunun cevabı da yine zarf tümlecidir. Şimdi burada zarf tümleci içerisinde gibi edatını, kadar edatını rahatlıkla görebiliriz. Bu ifade de o zaman doğru bir ifadedir sevgili arkadaşlar.
Şimdi C şıkkına geliyoruz. C'de de diyor ki buranın zarf tümlecinde birden fazla zarf fiil vardır. Hemen yine üçüncü cümleyi de bir öge e, sıralamasıyla incelemesini yapalım. Çok azimli bir yapısı bulunan Karadeniz insanı geçimini çok emek harcayıp alın teri dökerek sağlar. Sağlar, yüklem, sağlayan kim? Çok azimli bir yapısı bulunan Karadeniz insanı, öyle değil mi? Tamam, bir tamlama olduğu için ayırmadan özne dedik buraya. Peki bu Karadeniz insanı neyi sağlıyor? Geçimini sağlıyor. Şurası da belirtili nesne dedik. Peki Karadeniz insanı geçimini nasıl sağlıyor? Çok emek harcayıp alın teri dökerek sağlıyor. Şu, şu kısım bir zarf tümlecidir. Çünkü geçimini sağlaması ifadesinin nasıl gerçekleştiğini anlattığı için arkadaşlar. Burada harcayıp derken ıp ip zarf fiil, dökerek derken şurada arak erek zarf fiil. Yani üçüncü cümlenin zarf tümlecinde birden fazla zarf fiili ıp ip ve arak erek zarf fiilini görmüş olduk. Şimdi bir de D'ye bakalım. Dördüncü cümlenin zarf tümlecinde hem sıfat hem isim tamlaması vardır diyor. Alelacele yapılan kahvaltı sonrası bir kamyonet kapıya yanaştı. Yanaştı yüklem. Yanaşan neymiş? Bir kamyonetmiş. Şurası öznedir. Nereye yanaştı? Kapıya yanaştı. Yer tamlayıcısı, dolaylı tümleç dediğimiz nereye sorusunun cevabı. Peki bir kamyonet kapıya ne zaman yanaştı? Alelacele yapılan, alelacele yapılan kahvaltı sonrası, şu kısım zarf tümleci. Şimdi burada zaten bir sıfat fiil de olduğu için kahvaltının niteliğini anlatan bir sıfat tamlaması. Nasıl bir kahvaltı? Alelacele yapılan bir kahvaltı. Burası sıfat tamlaması. Kahvaltı sonrası derken de şurası da bir belirtisiz isim tamlaması şeklinde kullanılmış. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Beşinci cümlenin zarf tümlecinde sıfat tamlaması var dedi, e, demiş Edirne'de. Hemen bakıyoruz beşinci cümleye. Kurtuluyordu. Kırık dökük kapılardan, dışarıdaki rüzgarı içeri, içeri taşıyan pencerelerden, kat kat boyadığı halde rutubetten dökülen duvarlardan artık kurtuluyordu. Kurtuluyordu yüklem. Kurtulan kim o? Burada bir gizli özne var. Neyden kurtuluyormuş? Kırık dökük kapılardan, dışarıdaki rüzgarı içeri taşıyan pencerelerden, kat kat boyadığı halde rutubetten dökülen duvarlardan kurtuluyormuş. Buraya kadar yer tamlayıcısı nasıl kurtuluyor? Artık buranın zarf tümleci şuradaki artıktır. Görüldüğü gibi bu bir tamlama şeklinde değil, kelime grubu şeklinde değil, tek başına bir kelimedir. Dolayısıyla beşinci cümlenin zarf tümlecinde herhangi bir tamlama yoktur sevgili arkadaşlar.
Cevabımız Edirne'dir. on birinci soruda bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde isim, sıfat ve zarf fiil bir arada kullanılmış? Yani hem isim fiil, mayışmak dediğimiz mak, mek, mame, ış, iş, uş, uş, ekini alan fiil, fiilimsiler, hem sıfat fiil ekini hem de zarf fiil ekini alan fiilimsiler bir arada kullanılmış diyor. Şimdi ikinci cümleye baktığımızda özellikle kentte bolca bulunan dut ağaçları derken buradaki dut ağaçlarını sıfatı şeklinde kullanılan bulunan sıfat fiilini gördük. Ağaçları sayesinde giderek gelişen derken burada arak erek zarf fiili gördük. Şöyle zarf fiille bir yuvarlak içerisine alalım. Sıfat fiilleri şöyle kare içerisine alabiliriz diyelim. Gelişen derken burada bir tane daha sıfat fiil gördük. İpek böcekçiliği ve ipek üretimi tahıl ve sebze yetiştirmek derken şu altını çizdiğimiz mak mekli kullanımda tabii ki nedir? İsim fiildir. Uygun arazisi az olan, yine şurada arkadaşlar az olan derken bir tane daha sıfat fiil var. Eğin, eğinliler için önemli bir gelir kaynağı olur. Yani burada bulunan, olan, gelişen şeklinde üç tane sıfat fiil. Giderek derken bir tane zarf fiil, yetiştirmek dediği için bir tane de isim fiil var. Dolayısıyla bütün fiilimsilerin örneği ikinci cümlede verilmiş. Cevabımız Bursa'dır sevgili arkadaşlar. on ikinci soruda bir noktalama sorusu. Burada uygun yerlere gelebilecek noktalama işaretlerini tespit ederken tepsi Zehra'nın elinden düşmüş. Kendisinin bir yudum keyfini süremediği fincanların kırıkları eline tutuşturulmuştu. Görüldüğü gibi arkadaşlar burada sıralı bir cümle var. Nereden anlıyoruz? Çünkü iki tane yüklem var. Birincisi Zehra'nın elinden, tepsi Zehra'nın elinden düşmüş. İkisi, ikincisi de fincan kırıkları eline tutuşturulmuş. Evet, yani iki yüklem. Dolayısıyla cümleler ard arda sıralanmış. Normalde sıralı cümlelerin arasına biz ne getiriyoruz? Virgül getiriyoruz. Fakat burada sıralı cümlenin birincisinde veya ikincisinde veya her ikisinde virgülle ayrılmış bölümleri gördüğümüzde biz artık bu sıralı cümlelerin arasında virgül yerine noktalı virgül işaretini getiriyoruz. Öyle değil mi? Dolayısıyla burada birinci boşlukta noktalı virgül olacak. O zaman biz C ve D'yi eleriz. Devam ediyoruz. Komşu komşunun külüne muhtaçtı. Muhtaç olmasın ya. Bu kadarı biraz fazlaydı. Şimdi bu kadarı biraz fazlaydı. Kesinlikle tamamlanmış bir cümle. Bu komşu küle değil tüm ateşe talipti resmen. Yine yüklem olduğu için tamamlanmış bir cümle. Yani sonunda son iki işaret ne olacak? Noktalı olacak. Dolayısıyla burada ünlemli ve üç noktalı Diyelim şurada mesela E'de sonuna üç nokta konmuş. Tamamlanmamış bir cümle değil bu. Dolayısıyla bunu da eledik. Şimdi A ve B'deki farklı işaretler hangisi? Diyelim B'de mesela iki nokta getirmiş ikinci boşluğa. Komşu komşunun külüne muhtaçtı, muhtaç olmasın ya. Yani burada ol, olmasına, muhtaç olmasına ya derken cümle tamamlanmadığı için arkadaşlar gelebilecek noktalama işareti üç noktadır. O zaman cevabımız Adana'dır sevgili arkadaşlar. Geliyoruz on üçüncü soruya. on üçüncü soruda, e, özür dilerim on dördüncü soru B kitapçığında altı çizili, altı çizili sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır. Şimdi burada birleşik kelimelerin yazımında birçok kural işin içinde var olurken burada özellikle e, ikinci kelimenin anlamını kaybettiği değişik işte hayvan isimleri, bitki adları, hastalık adları, e, yiyecek adları şeklinde oluşturulmuş birleşik kelimeler dikkatimizi çekiyor. O zaman biz burada ikinci kelimeye odaklanıyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani ikinci kelime gerçek anlamını yitiriyorsa bu tarz birleşik kelimeler bitişik yazılır. Mesela burada dana burnu derken bu bir hayvanın adı olmuş, bir böceğin adı olmuş, burunla falan alakası yok. Yani burun anlamını yitirmiş. Dolayısıyla ikinci kelime anlamını yitirdiği için bitişik, hiçbir sıkıntı yok. Keçi boynuzu derken artık boynuzla boynuzla bir alakası kalmamış, bir bitkinin adı olmuş. İkinci kelime anlamını yitirdiği için bitişik yazılmış, hiçbir problem yok. İt dirseği dersem, derken bir hastalık adı olmuş. Dolayısıyla ikinci kelime gerçek anlamını yitirmiş. Tamamen bitişik yazılır. Kedi dili derken yine bir bisküvili pasta, bir yiyeceğin adı olmuş. Dille falan herhangi bir alakası yok. Ama yeşil fasulye derken arkadaşlar burada bitki olarak kullanılan yeşil fasulye tabii ki anlamını fasulye koruduğu için ayrı yazılması gerekir. Yani yeşil soğan, yeşil fasulye, yeşil biber gibi ifadelerde ikinci kelimeler anlamını koruduğu için bunlar hep ayrı yazılır. Bu yeşil fasulye değil de mesela Ayşe kadın fasulye deseydi Ayşe kadını bitişik fasulyeyi yine ayrı yazabilirdik. Cevabımız Denizli'dir sevgili arkadaşlar. on beşinci soruda virgülün kullanımı ile ilgili bir soru. Aşağıdakilerin hangisinde virgülün kullanımı ile ilgili bu kurallardan herhangi birinin örneği yoktur? Şimdi burada arkadaşlar biz önce şıklarda hangi işlevde, virgülün hangi işlevde kullanıldığını tespit edip yukarıdaki şıklarda bunu arayıp eleyerek gideceğiz tabii ki. Şimdi A'da Bursa'nın bu şirin ilçesini Cumalı Kızı hala görmediyseniz çok şey kaçır, kaçırıyorsunuz demektir. Şimdi burada Bursa'nın bu şirin ilçesi yani Cumalı Kızık. Görüldüğü gibi arkadaşlar Cumalı Kızık ifadesi iki virgül arasında kullanılan bir ara sözdür.
Hemen şıklarda bakıyoruz. E, son maddede cümle içerisinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başında ve sonunda virgül kullanılır. O zaman bu ifade A'da kullanılmış. Bunun örneği A'da verilmiş. B'ye bakalım. Onun şiirlerinde hakikat hemen ortaya çıkmaz. Bir tülün ardına gizlenirdi. Şimdi burada ortaya çıkmaz ve gizlenirdi. İki yüklemin varlığı bize neyi kanıtlıyordu? İki tane cümlenin olduğunun kanıtıydı. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir sıralı cümle var. Sıralı cümleleri ayırmak için biliyorsunuz virgül kullanıyor, kullanılıyor. İçerisinde cümlelerin içerisinde herhangi bir virgülle ayrılmış bölümler olmadığı takdirde normalde ard arda sıralanan cümlelerin arasında virgül kullanılır. Hemen maddelere bakıyoruz. Bu kullanımla ilgili bir açıklama var mı? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime grupları denmiş birinci maddede. İkinci maddede uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için denmiş. Üçüncü maddede anlam karışıklığını önlemek için demiş. Dördüncü maddeyi bulmuştuk. Yani burada maddeler içerisinde sıralı cümleler arasında kullanılır maddesi olmadığı için biz direkt B'yi diğer şıklara bakmadan aslında bulabiliriz. Peki biz diğerlerini de hemen çözmüşken eşleştirelim. Mesela C'de konfor, haz toplumu olmak üzere olduğumuzu hala fark edemez durumdayız. Konfor ve haz toplumu olmak üzere olduğumuzu hala fark edemeyiz. Dolayısıyla burada konfor ve haz eş görevli iki sözcük, öyle değil mi? Yani birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime grupları arasında kullanılmış C'de. D'ye bakalım. Kadın çantasını yere bırakmaya nedense tereddüt eder gibiydi. Yani biz buradaki virgülü kaldırdığımız zaman kadın çantası şeklinde çantanın sıfatı olabilir ama kadından sonraki virgül çantasını yere bırakmaya nedense tereddüt eden bir kadından bahsediyor. Yani anlam karışıklığını önlemek için kullanılmış. Dolayısıyla burada üçüncü maddede D'de örneklendirilmiş. E'ye bakalım. Ankara çocukluğumun en sevinçli günlerini bir hayal gibi geçtiği şehirdi. Evet, yani buradaki Ankara'dan sonra gelen virgül ise Ankara özne olduğu için yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için ikinci maddede de E'de örneklendirmiş. Cevabımız Bursa'dır. Bursa'nın örneği sıralı cümle örneği yoktur arkadaşlar. Evet. E, bu şekilde biz dört K'nın Türkçe dil bilgisi sorularını çözmüş olduk. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Paragrafa dil bilgisi tekrarlarına devam. Kolay gelsin sevgili arkadaşlar.